Evet. Günlük onur yürüyüşümüze hazır mısın Metin Özdemir?
Hazırım abi de kanıma dokunuyor ya.
O zaman mağrurlu.
As.
Ne işimiz vardı lan bizim burada? Sizin suçunuz. Yerimizden yurdumuzdan ettiniz lan bizi. Müptezel mucitler. Bu nasıl bir soğuk ulan? Çok soğuk.
Çok soğuk karşılamıyor. Hatta başka bir isim verilmeli bu soğuğa.
Olsun.
Geceleri tuvalete çıkmayayım diye kabızlık ilacı içiyorum, kabızlık.
Ulan sizin ananız göçmen, babanız muhacir. Kardeşinizin kütüğü Sivas olacak. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ayakkabı boyuyoruz, ayakkabı. Bunun bir tık üstü tinercilik. Siz nasıl hesap vereceksiniz öbür dünyada?
Bir insan dünyaya barış ve mutluluk getireceğim diye yola çıkıp bizi nasıl divriye getirebilir? Aklım hafsalam almıyor ya.
Yazıklar olsun. Verdiğim emeklere.
Ulan sizin yüzünüzden canım kardeşim Sezai öldü be. Üzüntüden 20 kilo verdim lan. Yani tamam onların yüzünden değil. Ama sonuçta burada kaçacağım derken oldu ya.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.